Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, belediyenin sosyal tesisinde düzenlediği kahvaltı etkinliğinde Çıkınlar Mahallesi'nin kadın sakinleriyle bir araya geldi.
Peynirim senin için. Peynirim senin için.
Göreve geldiği andan itibaren sık sık muhtarlarla bir araya gelen Başkan Tanju Özcan, mahallenin kadın sakinleriyle görüştü, varsa sorun ve istekleri bir de onlardan dinlemek istedi. Katılımın yoğun olduğu kahvaltı etkinliğinde ilk olarak Çıkınlar Mahallesi'ne misafir eden Özcan, kadınların taleplerini dinledi, anlık olarak notlar aldırdı.
Otobüs duraklarında kart dolum olmuyor. Hani bazen yanında olmayabiliyor paramız hani. Kart dolum olmasını istiyoruz. Hani e, yüklenirse çok iyi olur.
Mahallesine biz bir hoparlör istiyoruz.
Peynirim senin için. Peynirim senin için.
Bolu Belediyesi'ne bağlı Muhtarlık İşleri Müdürlüğü'nce organize edilen kahvaltı etkinliğinde konuşan Başkan Özcan, merkeze bağlı kırk üç mahallenin kadın sakinleriyle zaman zaman bir araya geleceğini belirtti.
Başkan bugün bizi niye davet etti? Siyaset yapmak için mi? Hayır, öyle bir derdim yok. Ben bugün sizi dinlemek için. Yani bizim göremediğimiz bazı sorunlar vardır. Gördüklerimiz, bildiklerimiz var da bir de bilemediklerimiz vardır. Sizin gördüğünüz vardır. Dikkatinizi çeken yanlış bir uygulamamız vardır belediye olarak. Ben bugün sizden eleştirilerinizi bekliyorum. Şunu şöyle yapsanız daha iyi olur demenizi bekliyorum. Şimdi bizim göremediğimiz, sizin gördüğünüz hatalarımızı bizlerle paylaşın.
Mahalleli kadınların durak, hoparlör gibi taleplerini dikkatle dinleyerek notlar alan Başkan Özcan, bazı noktalardaki otobüs duraklarında ufak değişiklikler yapılması konusunda başkan yardımcılarına talepte bulundu.
Bir hafta içinde iki tane kapalı durak koyacağız. Zaten bir tanesinin ankrajını atmışız. Ee, o Sevinç Sokak'taki şeye de bakalım, hoparlöre. Bizim bir e, konserve fabrikamız var. O konserve fabrikasındaki bazı ürünleri mahalle sosyal tesislerinde yapalım dedik. Yapıyoruz da şu anda. Buna düzenli katılanlar var. Parça başı ücret ödeyelim dedik. Bir de e, pazartesi gününden itibaren hemen şu İsmet Paşa'nın girişinde orada bir kadın emek pazarı başlatıyoruz. Herhalde yetmiş seksen civarında bir katılımcıyla. Yani evinize ne ürettiyseniz gelip orada hiçbir işgaliye vesaire ödemeden satışını gerçekleştirebileceksiniz.